İlişkiye zarar veren davranışları değiştirme. Birçok insan gibi siz de neden veya nasıl değişeceğinizi bilmiyor olabilirsiniz. İşlevsel analiz adı verilen yaygın bir teknik bu konuda yardımcı olabilir. İşlevsel analizin amacı, davranışınızın amacını keşfetmenize yardımcı olmaktır. Bu tekniği anlamanın en iyi yolu şu pratikleri yapmaktır. Hangi davranışı değiştirmek istiyorsunuz? Sorun yaratan bir davranışı tanımlayın. Bu davranışın sonucunda ne oldu? Bu davranışın hangi sorunlara neden olduğunu belirleyin. Sorunlu davranıştan hemen önceki deneyimlerinizi düşünün. Ne düşünüyordunuz? Ne hissediyordunuz? Ne yapıyordunuz? Davranışınızın amacı neydi? Sorunlu davranışta bulunarak neyi başarmaya çalıştığınızı düşünün. Sizi sorunlu davranışa karşı savunmasız kılan şey ne olabilir? İnsanlar, içsel duygular veya geçmiş deneyimler gibi çeşitli durumlarla mücadele ederler. İşlevsel analizi tamamlamak çaba gerektirir. Belirli davranışları neden tekrarladığınız konusunda netlik kazanamadığınızı veya değişiklik yapamayacağınızı fark ederseniz, terapi almak isteyebilirsiniz.